AREN TV'den herkese merhabalar. Urmiye Emniyet Müdürü Rahim Cihanbahış bugün yaptığı açıklamada gözaltına alınan 22 kişinin Hz. Ali'nin şehadet yıldönümü için düzenlenen yas töreninde Kürtlere yönelik hakaret ve provokatif eylemlerde bulunduğunu belirtti. Cihanbahış, bazı gruplar matem törenini kendi amaçları doğrultusunda kullanarak halkı provoke etmeye çalıştı. Bu girişimler etnik bölünmeyi körükleyerek toplumsal huzuru bozmayı hedefliyor dedi. Ulusal birliği ve toplumsal düzeni bozmaya çalışanlarla mücadele edeceklerini vurgulayan Cihanbahış, diğer ülkelerin Urmiye'deki farklı etnik gruplar arasında ayrılık yaratmasına izin vermeyeceğiz açıklamasında bulundu. 18 Mart'ta Urmiye'de düzenlenen Büyük Nevruz kutlamasına on binlerce Kürt katılarak bayramı coşkuyla kutlamıştı. Ancak 22 Mart'ta Hazreti Ali'nin şehadet yıldönümü için düzenlenen anma töreninde bazı Azerilerin Kürtlere yönelik tehditkar sloganlar atması bölgede gerilime yol açtı. Olayların ardından İran Kültür Bakanı Abbas Salihi sosyal medya platformu Twitter üzerinden bir açıklama yaparak etnik gerilimlerin ülke için tehlikeli olduğunu kaydetti. Abbas Salihi etnik çatışmaların ülkeye zarar vereceğini belirterek bu tür hareketlerin kabul edilemez olduğunu vurguladı. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.